Let's go.
Fil fareden korkarmış. Fil fareden korkarmış.
What? Oh.
Masallarda yalanmış.
Oh my god.
Bakmasını bilirsen uzaklar da yakınmış.
Yes.
Her söylene inanma. Her söylene inanma. Her söylenene inanma. Yarına olsun hep umudun. Yine şaşırdım. Yarına hep olsun umudun. Fil fareden korkarmış. Masallarda yalanmış. Bakmasını bilirsen ey dost, uzaklarda yakınmış. Her söylenene inanma. Yarına olsun umudun. Nice mutlu yıllara dostlar. Sağlıcakla. Gerçi şarkıyı yazarken daha bitiremedim. Yani hep yarım kalıyor ama hem deneme yaptım. Hem de yılbaşının, yeni yılın ilk şarkısı olsun bu. Gerçi daha saat geçmedi ama olsun. Esas yılbaşı şarkımız Soba üstünde kestane, yine yalnız da umutlar. Bir de dönüp baktım ki onları da çalmışlar. Akşamlar yakın, yollar ırak. Hey aşk, beni nereye gidiyorsan oraya götür de orada bırak. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Nice mutlu yıllara. Daha güzel bir yılınız olsun inşallah. Kusura